Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında bütün öğrencilerimize neler sunuyoruz, hangi imkanlardan faydalandırıyoruz, nasıl bir eğitim veriyoruz bunlardan bahsedeceğiz. Ben Seda Görücü, Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kursları'nın marka yetkilisiyim. Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kursları Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en çok şubesi olan, en yaygın ve en kaliteli yabancı dil kursu zinciridir. Şu anda Türkiye'de sadece üç yüz seksen dört tane şubesi bulunan Amerikanca Kültür'ün yurt dışında da birçok şubesi bulunmakta. Ve sizlere yabancı dil noktasında bütün eğitimleri alabilme imkanı sunan tek yabancı dil kursu diyebiliriz. Amerikanca Kültür'de hem çocuklara özel hem yetişkinlere özel bütün yabancı dillerin eğitimleri verilmektedir. Aynı zamanda verilen eğitimler konuşma odaklı ve sınav odaklı olarak birçok kategoride yer almaktadır. Öncelikli olarak bizler size genel İngilizce eğitimlerimizden bahsedelim. Genel İngilizce eğitimi nedir? Genel İngilizce eğitimi sizlerin İngilizceyi konuşmak istediğiniz ya da genel olarak öğrenmek istediğiniz durumlarda başvurmanız gereken kurs grubudur. Şimdi bizler genel İngilizce eğitimlerimizde nasıl bir yol izliyoruz? Öncelikli olarak Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında verilen eğitim tamamen uluslararası standartlarda Avrupa Dil Portfolyosu'na uygun bir biçimde verilmektedir. Avrupa Dil Portfolyosu nedir derseniz, uluslararası sistemde dünyadaki bütün yabancı dillerin öğretilme tekniklerinin, aynı zamanda öğrencilerin eğitim aldığı süreçte kendilerini de değerlendirme imkanlarının olduğu ve aynı zamanda öğrencilerin eğitimlerini bitirdikten sonra da uluslararası geçerli sertifika almasına olanak sağlayan bir portfolyodur. Bu portfolyo ne işe yarıyor ve nasıl kullanılıyor bundan bahsetmek istiyorum. Avrupa Dil Portfolyosu bir kitap halinde düşünebilirsiniz. İçerisinde altı seviyede bütün dil yeteneklerini öğrenci eğitim alırken değerlendirebiliyor. Öğretmeniyle birlikte hangi seviyede neler öğrendiğini kayıt altına alabiliyor. Europass onaylı bir belge olduğundan dolayı öğrenciler kendi gelişimlerini kaydettikten sonra uluslararası geçerliliğe sahip bir özgeçmiş oluşturabiliyor. Aynı zamanda içerisinde yer alan dil pasaportu sayesinde öğrenciler bu özgeçmişini de kullanarak Avrupa ülkelerine çok rahat bir şekilde geçiş sağlayabiliyor. Avrupa Dil Portfolyosu'nun içerisinde eğitim sonrasında öğrenciye verilen ve hangi seviyede olduğunu gösteren bir sertifika yer almaktadır.
Bu sertifika uluslararası geçerliliğe sahiptir ve yine dil pasaportu olarak kullanılabilir. Öğrencilerimiz Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında yüzde seksen listening ve speaking, yüzde yirmilik kısımda da grammar, writing ve reading yeteneklerini geliştirecek biçimde eğitim almaktadır. Şimdi sizlere eğitim sisteminin detaylarından bahsedelim. Bilindiği üzere bütün yabancı diller altı seviyeden oluşmaktadır. Bu altı seviye nedir derseniz A bir, A iki, B bir, B iki, C bir ve C iki seviyeleri. A bir başlangıç seviyesidir. C iki seviyesi ise advanced dediğimiz en üst seviyedir. Bu seviyelere bizler yabancı dil kurslarında ve genel olarak Türkiye'de kur diyoruz. A bir kuru ya da B bir kuru. A bir seviyesindeki bir kişi çok basit kelimelerle kurulan çok kısa cümleleri anlayabilir, çok basit tanışma diyaloglarına girebilir. C iki seviyesindeki bir kişi ise ana diline çok yakın bir biçimde akıcı ve hızlı konuşabilir. C iki seviyesindeki bir kişi konferans verebilecek ya da bir konferansı rahat bir şekilde anlayabilecek seviyeye erişmiş olur. Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında bizler A bir seviyesinden C iki seviyesine kadar bütün eğitimleri öğrencilerimize sunmaktayız. Bütün yabancı dillerin altı seviyeden oluştuğunu ve bu seviyelerin neler olduğundan bahsettik. Haydi gelin şimdi de Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında bizler size bu seviyeleri nasıl veriyoruz ve içerikleri nasıl oluyor bunlardan bahsedelim. Kursumuza genel İngilizce eğitimleri için başvuran bütün öğrencilerimize bizler öncelikli olarak bir seviye belirleme sınavı yapıyoruz. Yapılan bu sınav dilin dört yeteneği dediğimiz konuşma, dinleme, okuma ve yazma yeteneklerinden oluşuyor. Ek olarak bir de grammar sınavı yapılıyor. Yapılan bu sınavda öğrencimizin hangi kurda, hangi seviyede olduğunu belirliyor ve daha sonra o seviyede eğitim vermeye başlıyoruz. Sizin seviyenizin B bir çıktığını varsayarsak sizler B bir kurundan direkt olarak başlayabilirsiniz. Bir önceki kurları almanıza gerek yok. Öğrencilerimiz kur eğitimlerine başladıkları zaman her bir seviye, yani her bir kur için seksen saatlik yaklaşık iki aylık eğitim veriyoruz. Verilen seksen saatlik eğitimin içeriği yüzde seksen konuşma odaklıdır, yüzde yirmilik kısımda da gramer odaklıdır. Bunun sebebi öğrencilerimizin eski milli eğitim sisteminden bağımsız bir biçimde sadece gramere, defterle, kitapla, tahtada İngilizce öğrenmeye mahkum edilmemesidir. Öğrenciler konuşarak, pratik yaparak, bol bol dinleyerek bir dili konuşabilir ya da anlayabilir. Bu sebeple bizler de bütün eğitimlerimizde içerik olarak yüzde seksen konuşma odaklı bir eğitim veriyoruz. seksen saatlik eğitim sürecini tamamlayan öğrencilerimize Bir kur geçme sınavı yapıyoruz. Yapılan bu sınav yine dilin dört yeteneğini belirleyen bir sınav olmakta. Bu sınavın ardından öğrencilerimiz eğer başarılı olurlarsa bir üst seviyeden devam edebiliyor. Ancak eğer başarısız olursa biz bu konuda sorumluluk kabul ederek öğrencilerimize yüzde yüz öğrenme garantisi sunduğumuz için tekrardan bütün kurları sınırsız biçimde ücretsiz almalarını sağlıyoruz. Sınav oldunuz ve geçemediniz, ücretsiz olarak aynı kuru baştan tekrar almanız gerekiyor. Tabii ki bunun için dikkat edilmesi gereken bir husus devamsızlık sınırınız. Sınıflarımız ise sekiz ila on dört kişi aralığında değişebiliyor. Bütün öğrencilerimize derslere kolay bir şekilde katılım sağlayabilmesi için sabah, öğlen, akşam, hafta içi ve hafta sonu bütün seanslar sunulmaktadır. Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarında çalışan öğretmenlerden bahsedecek olursak, birçoğu native speaker olmak üzere yabancı öğretmenlerimiz ve yerli öğretmen kadromuz bulunmaktadır. Bütün öğretmenlerimiz Türkiye'deki bütün şubelerimizde aynı eğitim, aynı sistemle eğitim verildiğinden dolayı belli sabit bir müfredata bağlı kalmaktadır. Yabancı öğretmenlerimizde ve yerli öğretmenlerimizde birçok yetkinlik aramaktayız ve öğretmenlerimiz bizlerle çalışabilmek için birçok mülakattan geçmek durumundadır. Amerikanca kültürün genel İngilizce eğitimlerinde kullanmış olduğumuz yayınlardan bahsedelim. Culture Publications yayın evine ait olan Culture Box bir set halinde olarak bütün öğrencilerimize ücretsiz olarak her seviyede verilmektedir. Culture Box setimizin içerisinde üç tane kitap bulunmaktadır. Bir ana ders kitabı, bir supplementary,
Bir de Support Pack kitapları yer almaktadır.
Bu üçlü setin akıllı tahta uygulamasıyla birlikte öğrenciler telefonlarından, tabletlerinden ya da bilgisayarlarından akıllı tahta uygulamasına erişim sağlayıp diledikleri yerden dilin dört yeteneğinde pratik yapabilmektedir. Talebe göre öğrencilerimize Culture Box setinin yanında ek olarak Self-Learning, yani kendin öğren kitabı ve Quick and Easy kitabı da vermekteyiz. Quick and Easy kitabını öğrencilerimiz yine yoğun olarak gramer çalışabilir. Kendin Öğren kitabında ise katılamadığı bütün dersleri videolu anlatımlar ve Türkçe konu anlatımıyla evde tek başlarına tekrar edebilir. Ve kursumuza katılan bütün öğrencilerimize ücretsiz olarak sunmuş olduğumuz aslına bakarsanız en büyük avantajlardan biri de nedir? Mobil uygulamamız. Hemen gösterelim. Öncelikli olarak kullanıcı adı ve şifremize giriş sağlıyoruz. Giriş sağladığımız ekranda ana sayfamızda bizim için yapılan duyurular, kur bilgilerimiz, sertifika bilgilerimiz, yaklaşan quiz ve ödevlerimiz görünüyor. Menü kısmına geldiğimiz zaman öğretmenimizin bize vermiş olduğu ödevleri ödevlerin bölümünden görüntüleyip yapabiliyoruz.
Quizlerimizi quizlerin bölümünden görüntüleyebiliyoruz. Sonuçlarımı da hem ödev hem de quiz sonuçlarımızı da bu ekrandan görüntüleyebiliyoruz. Anketler bölümüne katılıp kurs merkezini değerlendirebilirsiniz. İngilizce kursu uygulamasına geldiğimizde ise A bir seviyesinden B iki seviyesine kadar bütün konuların konu anlatım videolarını Amerikanca kültür öğretmenleri tarafından çekilen ders anlatım videolarını görüntüleyebilirsiniz. Bu videoları dilediğiniz gün, dilediğiniz saatte internetinizin olduğu her yerden seyredebilirsiniz. Ve MyKelime uygulamasına katıldığımız zaman ise dilin dört yeteneğinde uygulama yapabilirsiniz. MyKelime'nin detaylarına bakacak olursak dersler kısmına geldiğimizde A bir seviyesinden C iki seviyesine kadar bütün kurları görüntüleyebilirsiniz. Bütün konularla ilgili dilin dört yeteneğini geliştirebilirsiniz. MyKelime uygulamasının program kısmında kendinize özel bir çalışma programı hazırlayarak sizler için en uygun zamanları değerlendirdiğiniz takdirde kaç seviye atlayabileceğinizi de planlayabilirsiniz. Şimdi tekrar mobil uygulamamıza dönüyorum. Mobil uygulamamızın sohbet bölümünde artı işaretine basıp oda oluşturduğumuz takdirde Amerikanca kültürün Türkiye'de bulunan bütün öğrencileriyle canlı olarak sohbet edebilirsiniz. Profilim bölümünü kontrol ediyoruz. Portfolyom bölümünden seviyenizi görebilirsiniz. Telefon numaranızı, mail adresinizi ve diğer bilgilerinizi de yine bu ekrandan görüp revize edebilirsiniz. Mobil uygulamamızı da görmüş olduk. Sizlere sunmuş olduğumuz bir diğer imkandan bahsetmek istiyorum. Bu imkanımızda diğer hiçbir kurs merkezinde göremeyeceğiniz türden. Real English. Sizlere İngilizceyi sadece defterle, kitapla, sınıfta, tahtada, akıllı tahtada öğretmiyoruz. Bizler size gerçek yaşamda konuşarak İngilizce öğretiyoruz. Sizlere direction dediğimiz yön bulma, adres tarif etme konusunu sınıfta işlemiyoruz. Tahtaya yönleri çizerek anlatmıyoruz.
Sizleri caddeye çıkarıp adres tarif ettirerek işliyoruz.
Ya da bir shopping konusunu size sınıfta anlatmıyoruz. Sizleri bir mağazaya götürüp alışveriş yaptırarak öğretiyoruz. Sipariş verme konusunu kafede öğrenirken uçağınızı kaçırdığınızda nasıl bir diyalogla karşılaşacağınızı havaalanında öğretiyoruz. yüzde seksen konuşma odaklı bölümün içerisinde yer alan Real English ile öğrendiğiniz her şeyi günlük yaşamınıza nasıl uyarlayacağınızı da gösteriyoruz. Speaking Club'lardan bahsedelim. Kursumuza kayıt olan bütün öğrencilerimiz ücretsiz olarak her hafta düzenli olarak her seviyede yapılan Speaking Club uygulamalarımıza katılabiliyor. Speaking Club uygulamamızda aynı seviyeden olan öğrencilerle toplanıyoruz. Her hafta bir konu başlığı belirleyip bu konu başlığı üzerine sohbet ederek İngilizce pratik yapmış oluyoruz. Ayrıca kursumuzu bitirdikten sonra da Speaking Club uygulamalarımıza ücretsiz olarak katılmaya devam edebiliyorsunuz.
Yine buna benzer Grammar Club, Movie Club, Vocabulary Club gibi birçok kulübümüzde de yine ücretsiz olarak sizlere destek sunmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizin kendi sınıfları ve kendi öğretmenleriyle oluşturmuş oldukları WhatsApp gruplarında ise yedi yirmi dört öğretmeninizle sohbet edebilme, sorularınızı iletebilme ya da aklınıza takılan her şeyi o an sorabilme imkanı da sağlamış oluyoruz. Bahsetmiş olduğumuz içeriklerle eğitimlerinizi tamamladıktan sonra sizlere en son kur geçme sınavınız yapılır ve uluslararası geçerli sertifikanız hazırlanır. Sizlere verilmiş olan sertifika Avrupa Birliği'nden onaylıdır, Avrupa Dil Konseyi'nden onaylıdır ve Europass onaylıdır. Kurs öğrencilerimizin kursumuza devam edebilme imkanının olmadığı durumlarda farklı illere, farklı şubelerimize transfer hakkı, kayıt dondurma hakkı, kayıt devretme hakkı gibi birçok ekstra kolaylık sağlamaktayız. Kayıt transfer hakkınız şu ki sizler Elazığ'daki bir şubeden eğitim alırken İstanbul'a taşındığınızda eğitiminize kaldığı yerden İstanbul'da devam edebilirsiniz. Ya da kursa hiçbir şekilde gelme imkanınız yoksa eğitiminizi bir arkadaşınıza ya da bir yakınınıza devredebilirsiniz. Ya da uzun süreli eğitime ara vermek istediğiniz durumlarda altı aya varan kayıt dondurma hakkınızı kullanabilirsiniz. Şunu da hatırlatmadan geçmeyelim. İngilizce öğrendiğiniz zaman mutlaka İngilizcenizi ileri seviyeye, en ileri seviyeye, en akıcı seviyeye taşıyabilmeniz için yurt dışı görmeniz gerekiyor. Sizlere sunacağımız ücretsiz yurt dışı eğitim danışmanlığı ve ekstra indirimler sayesinde dilemiş olduğunuz ülkeden yaz okulu, kış okulu, akademik programlara da katılabilirsiniz. Bu sayede daha fazla pratik yapma imkanı bularak yurt dışında da İngilizcenizi fazlasıyla geliştirebilirsiniz. Amerikanca Kültür Yabancı Dil kurslarında sunmuş olduğumuz avantajlar bitmiyor. Ancak bir tanesinden daha bahsetmek gerekirse bu da hangisi olacaktır? Tabii ki TESOL. Uluslararası İngilizce Öğretmenliği Sertifikası. Bahsetmiş olduğum bu sertifika kurs merkezlerimizden B iki seviyesine kadar İngilizce eğitimini tamamlayan öğrencilere sunulmaktadır. Minimum ön lisans mezunu olan B iki seviyesindeki öğrencilerimiz bizlere TESOL için başvurdukları takdirde onlara online bir eğitim veriyoruz. Ardından birkaç ders anlattırıyoruz. Belli yetenekleri onlara kazandırdıktan sonra onlara bir sertifika veriyoruz. Ve vermiş olduğumuz sertifikayla hem Türkiye'de hem de yurt dışında İngilizce öğretmeni olarak çalışma fırsatı bulabiliyorlar. Türkiye'de bakanlıklarda, kreşlerde, gündüz bakım evlerinde birçok alanda İngilizce öğretmeni olarak çalışabilecekleri gibi aynı zamanda uluslararası İngilizce öğretmeni statüsüne kazandıkları için yurt dışında ana dili İngilizce olmayan ülkelerde de eğitim verebilirler.
Amerikanca Kültür Yabancı Dil Kurslarının aslına bakarsanız sizlere sunmuş olduğu o kadar çok imkan var ki ancak bizler bir videoya ancak bu kadarını sığdırabildik. Sizler daha fazlasını öğrenmek için mobil uygulamamızı indirip size en yakın şubeyi harita üzerinden seçerek kendilerine ulaşabilirsiniz. Arayarak ya da kurumlarını ziyaret edip bir kahve içerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın.